Burada bir ev karşıda kalmış. Hele bakın bizim eve ne olmuş. Bir senelik ağaç kurumuş kalmış. Bizim köyde tanınmıyor. Gel hele, gel hele, gel hele, gel hele. Gel hele, gel hele.
Aho aho.
Ceylanlara su vermeyen pınarım, taşlarına baykuş konmuş. Gel hele, gel hele. Gel hele de dudu dillim, gel hele. Ağlat bakalım,
Allah Allah.
söylet bakalım.
Para mı verdin yoksa? Para mı verdin yoksa?
Buldun bir Urfalı, eğlen bakalım. Yar cümle Urfa'ya beni güldürdün. Yaraladın, karaladın, öldürdün. Seni benden alan zalim sen zalim. Yüreğimi bir kevgire döndürdün. Ağlat bakalım, söylet bakalım. Buldum bir Mersinli anam, eğlen bakalım.
Ağlat bakalım, söylet bakalım. Buldun bir Mersinli yıldo, eğlen bakalım.
Ağlat bakalım, söylet bakalım. Buldun bir Urfalı lele, eğlen bakalım.
Tabii canım.
Yar cümle Urfa'ya beni güldürdün.
Karaladın, karaladın, öldürdün. Seni benden alan zalim sen zalim. Ciğerimi bir kevgire döndürdün.
Seni benden alan zalim, sen zalim. Yüreğimi bir kevgire döndürdün. Ağlat bakalım, söylet bakalım. Buldun bir Urfalı yar yar, eğlen bakalım.
Ağlat bakalım, söylet bakalım. Buldun bir Urfalı yar yar, eğlen bakalım.
Dalında ötmedik baykuş mu koydun? Ah gözümden dökmedik bir yaş mı koydun? Canım dedim.